Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine buradaki güzelliklerimden bahsedeceğim ve birkaç şeylere değineceğim. Öncesinden göstermek istiyorum nasıl gelişimlerimiz var. Neler yapıyor bu güzellikler? Şöyle uçlarından birer küçük küçük tomurcuklarımız vardı. Onlar artık yetişkin birer tomurcuk oldular. Yakın bir zamanda açacaklar inşallah. Şuradaki güzelliğim çok hızlı bir şekilde açtı. Bakın bunun köksüzlüğüne bağlamıştım. Şuradaki bütün çiçeklerin yavaş yavaş dökülüp de uçlunca tomurcuklanmasını. Bir de şuradakileri tamamen sulamasını geciktirdiğim için birkaç tane tomurcuğunu kuruttuğunu görmüştük. Yani şu an açacak olan bir çiçeğimiz açtı. 3 tane tomurcuğumuz var. Yani Allah'tan köklerimiz iyi de belki o 4 tomurcuğumuzu açar. Ve söylediğim gibi ben sulamasını geciktirdiğim için şunların kuruduğunu düşünüyorum. Yoksa onun dışında başka da hiçbir şey yapmadık bu güzelliklere. Aksi hani olabilecek, hani yer değişimi olmadı, hava akımı olmadı, ışık eksikliği olmadı. Aynı yerinde durduğu halde tomurcuklarını kuruttuysa büyük ihtimalle suyunu geciktirdiğimdendir diye düşünüyorum. Bir de köklerimiz azaldı ya. Şuradaki aktifleşen köklerimiz bir an önce uzayıp saksıya tutunsalardı. Bakın bir de şunu göstereceğim. Bazı orkidelerin böyle kök yapraklarını kesiyoruz falan ya. Sonradan böyle enfeksiyon şeklinde sararıp mantara çevirebiliyor, biliyor musunuz? Benim bunu buradan almam gerekiyor. Hem bakın şurada biz zaten arada bir kırıklık var şu arada. Gövdeye çok gelmeden buna bir müdahale etmem gerekiyor. Şu aradan belki kesip alıp oraları da tarçınlamam gerekiyor. Sıkıntı çıkarmasın bana diye. Ha, şükür ki işte köklerimiz aktif de gözüm çok fazla korkutmuyor sırf bunun için yani. Bugün bu güzelliklerime sade bir sulama yapmak istiyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, güvercin gübresini ben bayağıdır hani her sulamamda kattığım için hani bu tamamen kendi düşüncelerimi katarak yapıyorum buna. Hani orkidelerimde bu zamana kadar ben her seferinde böyle peş peşe su güvercin gübreli olduğu için, güvercin gübreli su verdiğim için sıkıntı görmediğim halde hani her şeyin fazla olduğunu düşünerekten mesela fazla su nasıl zararlı olur? Fazla güneş ışıkları mesela yaprağı yakar, zararlı olur. Fazla su kökleri çürütür, zararlı olur. Onun gibi düşünün. Her şeyin fazlası zarar olduğu için her şeyin yani besinin de fazlası belki zarar verebilir. Hani şimdi değilse bile ileridedir. Belki bitkinin ömrünü kısaltabilir düşüncesi var bende. Onun için yanıma sade su aldım. Birazdan sulamalarımızı sade su ile yapacağım. Bu dediğim gibi tamamen hani bilimsel bir şey değil diyeyim sizlere şöyle. Tamamen kendi uydurduğum bir şey. Hani fazla besinin de zararı olabilir belki düşüncesiyle. Bu güzelliklerime bu sefer sade sulama yapacağım. İnşallah bir dahaki sefere yine güvercin gübreli suyumdan da veririm.
Şu güzelliğime bakın. Annem annem nasıl tatlı, bakar mısınız? Çok şükür Allah'a bir tane, yani 3 tane tomurcuk yaptı. Happy topu diyor, üzülüyordum. Hatta tomurcuğun birini de kırmıştım. İnşallah ileride 2 tane yeni açtı. 4 tane tomurcuğumuz var. 6 tane çiçek görünüyor. İnşallah sıkıntısız o çiçeklerimizi açarsak çok daha güzel olacağız. Bir de Horizon uzun süreli böyle çiçekle kaldığı için dikkatimi çeken bir güzelliklerdendi. Yani sırf bunun için almıştım. Hatırlayın, şey demiştim böyle, yeğenimle danaya ortak girer gibi aldım bu güzeli falan demiştim ben sizlere ilk geldiğinde. Sonrasında da biliyorsunuz bu güzelliğin hikayesini. Çok sulanmış bir şekilde geldi. Ben de saksısından çıkartmayayım kötülenmesin derken bu sefer kökleri kaybettim ve alttan köklerden başlayarak bir mantar geliyordu. Mantar ilerlemesin, bütün yapraklarımızı kaybetmeyelim diye son 2 yaprak kalası ben bu güzeli saksıdan çıkarttım. Ondan sonrasında da biliyorsunuz tamamen kıl köklerle hayatta tutundurmaya çalıştığım bu güzellik sıfır kökle. Kıl kök dediğim yani şu köklerin içinde ince ip gibi bir şey kalıyor ya, öyle düşünün. Hiçbir kökü sağlam değildi. Hiçbir kökü, en son saksıdan çıkarttığım hiçbir kökü sağlam değildi. Tamamen şu kalan, bakın iki yapraklar görüyor musunuz? Şu iki yapraklar kalmıştı. Bunlarla ters su kültürü yaptıktan sonra şu minik minik yapraklarla keiki olup da yeniden canlanıyormuşçasına işte. Ters su kültürüyle canlandı ya hani, yeniden içinden yeniden bir orkide doğdu resmen. Bu güzelim ters su kültürüyle canlanıp geldi bugünlere. Yani bu benim de ilkim oldu. Ters su kültürüyle canlandırdığım ilk orkidem. Hani bunun için de hep şey derim, benim gurur kaynağım. Gerçekten benim gurur kaynağım. Çok şükür şimdi böyle büyüdü. Saksımıza da tutundu. İleride inşallah 12 potlara geçeceğiz. Şimdilik 9 potta. Böyle böyle yavaş yavaş da güzel güzel de çiçekleniyor. Bakın şunun güzelliğine. Benim güzelliklerim. Bakın şu turuncu kızçeme. Geçen günlerde bir küçük bir Reels ve Shorts videosu yapmıştım. Bunun kuruyan çiçeklerini almıştım. Şu çiçeğimizi yeni açtık. Daha dün değil, önceki gün açtı sanırsam. Birkaç gündür de videoda çekemiyorum. Bu güzelliğim de inşallah yeniden kendine gelecek. Şu kökleri biraz çekilmiş gibi olup dikkatimi çekiyor. Onun dışında da bir problemimiz yok. Çok şükür onun da keyfi yerinde diye düşünüyorum. Şu boyuna posuna hayran olduğum güzellik, maşallah sana. <laughs> Çok seviyorum. Uçtan tomurcuk yapacak mı halen diye bilmiyorum ama baktım şöyle bir, şimdilik öyle bir şey yok. Kendisi gayet güzel. Köklerimizi aktifleştirdik. Şu sarı kız şeyi bekliyoruz bu arada. Bu ne yapacak? Bunlara ben bayağıdır bakmıyorum bu arada, biliyor musunuz? Ne zaman sizlere gösterip video çekerken böyle baktıysam en son ondan bu yana da böyle incelemiyorum. Ama bu güzelliğimi, şu üstteki yapraklar sağlıklı olduğuna göre bunları hayatta tutan şimdilik sağlıklı köklerimiz var. Demek ki mesela şunlar falan yeterince su taşıyor ki şu yapraklarımız Dilim dolaşıp da yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Şu yapraklarımız diri durduğuna göre şuradaki kökler bunları besliyor demek ki. İnşallah kullandığımız besinlerle, yani güvercin gübresiyle, aydınlık konumlandırma ile, doğru bir bakım, doğru bir sulamayla inşallah bu güzelliğim de köklenir. Daha daha da güzel çiçeklerini görebiliriz. Biliyorsunuz ki tam böyle sarım yok diye ben bir ara pulsation mu, pulsation mu neyse onu çok istemiştim de kısmette olan bu sarı güzellik vardı. Bu da çok hoşuma gitti. Yani görünce çok hoşuma gitti. Çok suyun içindeydi. Biliyorsunuz bir de benim yaptığım hani çiçekçide görüp de aman ölmesin. Yani bir sürü onun gibi de aradan birkaç tanesini seçip gücüm yettiğince onları alıp gelmiştim. Mesela şu güzellik, çiçeğini sevdim diye almıştım bu güzelliği. Şu güzelliğin de öyle hem çiçeğini hem kendisini elimde olsun kurtarmak istediğim cinslerden de. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Şu pembe güzelliği biliyorsunuz. Bu da çok suyun içinde getirmiştim. Çiçeklerini sonrasında hemen budadık ve bana yakın zamanda hemen yan dallarla aktifleştirip şuradan da bir tane keiki getirmişti. Getirmişti diyeyim. Bu keikimiz şimdilik gelişmiyor. Anaç orkide şimdilik bütün gücünü kendine harcıyor. Bakar mısınız? Bu şu dallar vermeden önce, bakın şu dalları vermeden önce ben demiştim ki gövde kendine geliyor. Topak topak kabarmalar başlamış demiştim. Ondan sonra çiçek bana yan dal verince o gövdede çıkan topak topak kabarmalar vardı ya, hani kök patlatacak dediğim yerler. Oralardan kök patlamayınca ben kendimi çok suçlu hissettim. Sanki millete yalan söylüyorum böyle. Çok güzel. Şimdi bunlar yani çiçek açtıktan sonra bakın çiçek açmasını bitirdi. Şu an çiçek açtıktan sonra bütün gücümüzü gövdeye harcıyoruz. İnşallah yeni bir yaprak da gelir şu köklerden sonra. Bakın 4 tane çok güzel köklerimiz var. 4 müydü 5 miydi? Şurayı da gösterecek olursam bakın görüyor musunuz? Şöyle gösterecek olursam düşürmek de istemiyorum. Hem perdeye takıyorum bu arada. Düşürmeyeyim de şöyle şu köklerimizi sizlere gerçekten gururla göstermek istiyorum. Çok şükür bakın doğru bakım yapıyoruz ki çiçek gerçekten çok yorgundu. Biliyorsunuz ben bunlara keiki macunu bile uygulamadım ki hani kendi canları nasıl istiyorsalar öyle dönüş yapsınlar bana diye. Bu güzelliğim önce çiçek verdi. Çiçeklerini açtı. Orada bir tane keiki vermişti. Onu şu an şimdilik çok uzatmıyor ki yorgun olduğunu düşünüyorum. Hem çiçek hem kök yapmaya çalışıyor hem keiki büyütmeye çalışıyor. Şimdi de böyle işte kök yapınca yani sırasıyla bitki nasıl istiyorsa bakın çok şükür çiçeğini açtıktan sonra da artık bence kendini geliştirecek. Kök yapıyor. Kök yapıyorsa yakın zamanda da mutlaka yaprak çıkacaktır. Yaprak çıktıkça da gövde genişliyor, gelişiyor demektir arkadaşlarım. İşte öyle öyle de eskidenki yani şu canlı formunu alacak inşallah. Şu yapraklarımız da daha da diri durabilir. Yeter ki şu köklerimiz uzasın, saksısına tutunsun. Bakın maşallah şuradaki tarçın güzelliğimin güzelliğine. Köklerine bakın maşallah çok güzel bir şekilde gelişiyor, görüyor musunuz? Bir sürü de kök yaptı. Yavru kızçelerin de kökleri çok güzel. Bu arada bunlara bir tane eski spreylerimden buldum. Şöyle gösterecek olursam. Şöyle köklerine küçük küçük su püskürtüyorum. Bu sprey kutum burada.
Her zaman, her dakika değil tabii ki de. Sadece aklıma düştüğünde birkaç güne bir bu işlemi yapıyorum ki köklerimiz uzasın. Hem arkadaşlarıma sözüm var biliyorsunuz. Hem de burada dalı da var. Onu da şöyle bir göstereyim. Arkadaşlarıma sözüm var ya, hani bu keykileri ayırırsam inşallah kendini daha da güzel toparlar. Daha da güzel çiçeklerini görürüz diye umuyorum. Yani bitkiyi yormamak için hani köklerini besleyelim. Dışarıdan da spreylemeyle kökleri suyu görsün ki daha çabuk uzasın diye. Yoksa yani arkadaşlarıma vermeyecek olsaydım anne de keykisi de orada canlansın, orada kalsın, orada çiçeklensin diyecektim. Ya da çift gövde yapayım diye uğraşacaktım. Arkadaşlarıma söz verdiğim için de bu güzelliklerimi burada büyütüyorum. Şuradaki Torine kız çiçeğimin de maşallahı var. O da gayet iyi durumda. Köklerimizin maşallahı var. Şimdi bu güzelliklerimi şöyle sade bir suyum var elimde. Bunlarla şöyle üstten de sulayabilirim, alttan da sulayabilirim. Suyum sade olduğu için hiçbir problem yok. Yeter ki gövdeye ve yaprakların arasına gelmesin. Bakın şunu da üstten vereyim de yaprak arasına gelmemesine çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam gövdeye doğru akıp gidebiliyor. Bakın bakın hatta geldi. İşte var ya, bitkilerde sularken en çok korktuğum nokta tamamen bu. Sizlere göstereyim diyerek böyle yapıyorum. Bugün sade bir sulama yapacağım arkadaşlar. Bakın suyum burada. Az önce doldurdum çeşmeden, musluktan neyse. Aldım getirdim, bu güzelliklerimi sulayacağım. Şimdi bakın bu işleme çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şuradaki suyu alayım ki bitkime zarar olmasın, mantar olmasın diye. Şimdi arkadaşlar madem tek elimde sulayamayacağım. Bir de gübreli suyu değil, sade bir sulama. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Sulamamı yapıp geçeceğim Allah'ın izniyle. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı kalın, keyifli kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Keyifli seyirler.